Endüstriyel soğutma sistemleri alanında hizmet veren Özgün Soğutma, sektördeki yerini elde ettiği başarılarla perçinlemeye devam ediyor. Firma kurulduğu günden bugüne birçok projeye de imza atmış.
Ben bin dokuz yüz altmış üç doğumlu, Isparta doğumluyum. Isparta Yenişarbademli Gölkonak Köyü doğumluyum aslen. Ee, otuz beş yıldır soğuk hava depolarıyla, elmacılıkla uğraşıyorum. Soğuk hava depolarının imalatını yapıyorum. Yurt çapında epeyce bir yaptığımız soğuk hava deposu var. Ee, imalatçıyız. Aynı zamanda Isparta Ticaret ve Sanayi Odası'nda yönetim kurulu üyesiyim. Biz de soğutmada birkaç tip soğutucu gaz kullandığımız için bizim genelde büyük soğuk hava depoları, meyve depoları gibi e, donmuş gıda büyük depolara hitap ediyoruz.
Alan metrekareleri ne kadar?
Alan metrekareleri bizim yaptığımız bin metrekareden başlıyor. Yani en az bin ton, iki bin ton, on bin ton, yirmi bin ton gibi soğuk hava depolarına hitap ediyoruz. Bunların soğutucularını, kondenserlerini imal ediyoruz. Yurt çapında, hatta e, soğutmacı arkadaşlarımıza da imalatlarımızdan e, veriyoruz. Onun için stoklu çalışıyoruz. Türkiye'nin e, birçok yerine, Pamukova'dan tut Elbistan'ına, İnegöl'üne, yani e, her tarafa depo yapıyoruz ama en ağır yoğunluk olan şu anda işte Mersin, Niğde, Karaman, Isparta, Denizli, Antalya, e, buralar zaten e, buralara sürekli depo yapıyoruz.
Antalya.
Bizim şu anda kırk kırk beş civarında sürekli çalışan işçimiz var ama taşeronlarla da çalışıyoruz. Çünkü e, inşaat dahil e, komple anahtar teslim yaptığımız yerlerde taşeron çalıştırıyoruz. Onlarla birlikte şu anda yüz elli iki yüz kişi gibi bir çalışanımız var.
Değil mi efendim?
Biz e, Şükrü Başdeğirmen bizim tabii ki başkanımızdı. Yıllarca biz görev yaptık. Çalışkanlığından ve dürüstlüğünden hiç şüphemiz yok. Sonuna kadar güveniyoruz. E, hem çalışkandır hem de dürüsttür. Yani kimsenin de ondan şüphesi olmasın. Ona ben e, gerçekten kefilim.